Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere 1'den 20'ye kadar olan sayıları 0.5'er artırarak alt alta yazdırma programını yapacağız. Önce boş bir sayfa açıyoruz ve onu kaydediyoruz. Ve kütüphanelerimizi girmeye başlıyoruz. Fonksiyon kullanacağız arkadaşlar. Void main fonksiyonumuz olsun. Fonksiyonumuzun adı. Şimdi arkadaşlar yazacağımız ifadeler 0.5 artacağı için hep ondalıklı olacak. Biz de o yüzden float kullanacağız. İfadelerin float fonksiyonunu kullanacağız. Float x olsun arkadaşlar tanımladığımız ve bir for döngüsü yazıyoruz. Değişkenimizin adı x eşittir 1. X küçüktür 21 çünkü 20'ye kadar olacak ve x arkadaşlar artacak 0.5 olarak artacak değil mi? Eşitlesin. Artarak 5'i artı eşit yapalım. Eşitlediği zaman 0.5 olsun. Şimdi arkadaşlar yazdırıyoruz printf'te ekrana. Yüzde F diyeceğiz, 0.1 diyoruz. F diyeceğiz arkadaşlar çünkü float cinsinden kullanıyoruz. Alt alta yazdıracağız. Yan yana yazdıracağız. Özür diliyorum. Alt alta yazdırmak için slash t ifadesini kullanacağız ve değişkenimizin adı x. Evet arkadaşlar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 1,5, 2, 2,5 diye 20 ve 20,5 olarak bitiyor arkadaşlar. Programımız bu kadar.